Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Videodan önce hepinize bir duyuru yapmak istiyorum. Ee, yirmi yedi aboneyiz. otuz aboneye çok yaklaştı. Hepinize teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. Hadi videoya geçelim. Ama anne niye taşınmak zorundayız? Kızım artık burayı ödeyemiyoruz ya. Evet kızım, başka bir yere taşınmamız gerek. Üstelik yeni eşyalarımız da olacak. Ne yani, benim bir piyanom mu olacak? Evet kızım, taşınacağımız evde piyanon da olacak. <gasps> Yaşasın, yaşasın, piyanom olacak. Ay özür dilerim. Yaşasın, yaşasın, piyanom olacakmış. Yaşasın, yaşasın. Demek taşınıyorsunuz. Evet. Of, of. Of ya. Ama yine de umarım bizim evimizin yakınında olur. Evet, çünkü siz de taşınmıştınız. Ah. Evet, umarım bizim evin yakınında olur. Evet. Acaba yeni okula gidecek miyim? Bilmem ki. Uf, hadi görüşürüz. Ben gidiyorum. Kapı zaten açık. Of, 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 of. Ay ay. Hemen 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 yeni evimize gidelim. Gidelim gidelim gidelim. Oy ne düştü ya? Aman siz de doğru düzgün taşıyamıyorsunuz ki. Of, her şeyi düşürdüler. Hadi gidelim biz de. Ne yani? Anne, anne ne yani? Eşyalarımızı burada mı bırakacağız? Evet kızım, zorundayız. Of ya. Ay eşyaları düzgün taşıyın. Of. Herkes bindi mi? Evet. Hadi gidiyoruz yeni eve. Ama anne bu kediyi lütfen alalım. Ah, tamam kızım, tamam. İnanmıyorum anne, burası bizim yeni evimizmiş şimdi. Piyano, piyano, beni bekle piyano. Aa!
Ay, inanmıyorum, çalışıyor, çalışıyor. İnanmıyorum. Vay. Burası harika. Miau, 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 miau. İyi canım kedi. Senin adın ne olsun acaba? Karadut. Buldum Karadut. Olur, çok güzel, çok güzel. Miau. Hmm, her yer çok güzelmiş. Vay canına. Ya çok güzel. Benim odam nerede anne? Hmm. Ee, kızım senin odan hem ablanın yanında şurada. Bak tam burada olacak odan. Ya inanmıyorum anne, burası eski evimizden çok güzel. <gasps> Gel Karadut buraya. Ay bu kedi de çok tatlıymış. İsmi Karadut mu? Evet anne, ismi Karadut. Ay mutfak. Ay inanmıyorum, mutfak harika. İnanmıyorum, inanmıyorum. Ay ay ay. Anne bu ev sağlam mı diyorsun sence ya? Çünkü buradan sürekli pat pot sesler geliyor. Onlar komşularındır kızım. <gasps> Ay inanmıyorum. Aa, ocakları da yanıyor yanıyor. Fırını açayım bir de. Ya. Vay çok güzel. Bezini de burada unutmuşlar. Neyse kapatayım şunu. Çok güzel. Evet arkadaşlar. Eğer bu videonun devamını istiyorsanız videomuzu beğenin, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.